Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Büyük Arda Arda'yız. Buradaki kurbanlıklara dolaşıp durumlarına bakacağız sizlerle beraber. Hayvanların altlarını temizledik. Yemlerini yaptık, besledik. Ben de bir çekim yapayım dedim. Buradaki danalara bir bakalım dedik. Buradakiler doğu malı, Trakya malı karışık. Geçen videoda söylemiştim. Danalarımızın hepsi sekiz buçuk aydır beside. Yani beside dediğim yani biz bakıyoruz. Son beş ay kala tam kapasiteli besi uygulamasına geçiyoruz. Yani tam besliyoruz. Öyle. Hayvanları aldığımız yani hepsini topladığımızdan itibaren iç ve dış parazit uygulamalarını yapıyoruz. Yani bu işi yapanlara da uygulamalarını tavsiye ederim. Çok faydalı bir şey. Yani örneğin hayvan hepsinin yeminin hepsini yer ama hiç gelişmez. İçinde kıl kurdu bakteriler falan vardır. Onu verdiğin besin miktarını onlar tüketir. Yani hiçbir verdiğin yemin faydası olmaz. Yani tavsiyemdir. İç dış parazit uygulamalarını yapın hayvan içeri girdikten sonra. Bunlar şöyle. Yem olarak, yem markası olarak Eriş yem tercih ediyoruz. Eriş yem kullanıyoruz. Yani memnunuz. Yıllardır bu iş yaptığımızdan beri Eriş yem kullanıyoruz. Kalite olarak güzel bir yem. Bizim tercihimiz o şekilde. Şöyle. Bu sene kurban fiyatlarına gelecek olursak, yani kurban fiyatları tam belli değil ama bizim devamlı müşterilerimizden sıra yer belirten oluyor. Oldu yani, bayağı oldu. Kesim sırasını önceden almak isteyenler şimdiden gelip yerlerini alıyorlar. Yani benim tahminimce bu sene fiyatlar otuz iki ile otuz beş lira olur. Yani kesim dahil fiyatı. Büyükbaş otuz iki ile otuz beş arası bulur. Yani geçen seneye göre maliyetler bayağı arttığı için bu fiyatlar normal bence bana kalırsa. Geçen sene bu yana yarı yarıya fiyatlar fark etti. Hani bence normal yani. otuz iki ile otuz beş olur. Normal olur. Böyle. Bir de bir yönden çekeyim hayvanları. Yani satışlar tam anlamıyla e, Ramazan bayramından itibaren başlar. O zaman tam net bir video çekip fiyatları tam belirtirim.
Yemleri yemişler, hemen hemen fazla bir şey kalmamış. Böyle. Böyle bir yemi de göstereyim. Evet. Böyle bir önden de bir çekim yapalım. Yani buradaki ahırdaki hayvanlara ayda kırk ile kırk beş kilo arası alıyor hepsi. Yani şu an o şekilde. Tam şeyli beslediğimiz için, tam kapasiteli beslediğimiz için ayda kırk ila kırk beş kilo aldırıyoruz canlı ağırlık miktarı. Öyle. Yani buradaki ahırdaki hayvanlar da büyük. Geçen videoda demiştim buradakiler ufaklar ama buradakilerin büyükler de var, ufaklar da var, yani karışık. Her müşteriye hitap eden türde hayvanlar var. Yani böyle ahırımız. Yani arkadaşlar bu video böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.